Dünyada üçüncü nükleer potansiyele sahip olan bir ülke düşünün. Bir gün bu ülke hiçbir yasal zorunluluk taşımayan bir belge karşılığında tüm nükleer silahlarını imha eder. Bunun için belgeyi imzalayan ülkeler ona güvenlik garantileri verir ve hiçbir zaman ona saldırmayacaklarına dair anlaşırlar. Ama bir gün gelir ve garantör ülkelerden biri nükleer silahını imha etmiş olan ülkeye saldırır. Kalan garantör ülkeler hiçbir şey yapamaz hale gelir. Neden? Çünkü saldıran ülke nükleer silahlara sahiptir. Hayır. Bu bir trajikomedi değil. Ukrayna gerçekleri. Bu videoda Budapeşte mutabakatı nedir? Rusya Ukrayna'ya saldırdıktan sonra bu anlaşma ve detayları ile ilgili neler biliniyor? Ukrayna güvenlik garantilerini kim ihlal etti ve neden Ukrayna nükleer silahlarından vazgeçtiğini öğreneceksiniz. Konuya tarihten girelim. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Belarus, Kazakistan, Ukrayna ve Rusya eski S S B'nin yasal halefleri olarak antlaşma kapsamında S S B'nin stratejik saldırı silahlarının azaltılması ve sınırlandırılması konusundaki yükümlülüklerini üstlendiler. Amerika ile beraber nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasını imzaladılar. Bundan sonra Aralık bin dokuz yüz doksan dörtün başlarında Budapeşte'de en üst düzeyde silahsızlanma konferansı yapılmasına karar verildi. Konferansta Budapeşte Mutabakatı da dahil olmak üzere önemli anlaşmalar imzalandı. Budapeşte Mutabakatı'na göre Ukrayna nükleer silahlarını imha etme karşılığında güvenliğinin garantilerini aldı. Belgeyi imzalayan ülkeler Ukrayna'ya şu vadelerde bulundu. Ukrayna'nın bağımsızlığına, egemenliğine ve mevcut sınırlarına saygı duymak. Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne veya siyasi bağımsızlığına karşı tehdit veya güç kullanmaktan kaçınmak. Ukrayna'nın egemenliğini ihlal edebilecek ekonomik baskılardan kaçınmak. Bir saldırıya maruz kalması durumunda Ukrayna'ya yardım sağlamak için B M Güvenlik Konseyi'nden derhal harekete geçmesini istemek. Nükleer silahları hem Ukrayna'ya hem de antlaşmaya taraf diğer devletlere karşı kullanmamak. Bu yükümlülükler konusunu gündeme getiren bir durum ortaya çıkarsa danışmak.
Evet, nükleer silahların imhası karşılığında güvenliğinin garantilerini içeren bir belge. Sadece belge. Yanlış duymuyorsunuz. Düşünün, Ukrayna dünyanın üçüncü nükleer potansiyeline sahip ülkesiydi. Nükleer silahsızlanma karşılığında Ukrayna S S B'den miras kalmış iki binden fazla stratejik nükleer savaş başlığını gönüllü olarak imha ediyor. Gönüllü olarak mı? Evet, gönüllü olarak. Hadi, tamam, gönderin gelsin. Abi, Ukrayna salak mı bir belge karşılığında nükleer silahlarını imha etmiş diye soracaktınız değil mi? Nasıl bildim ama? Ah, ah, bu soruyu o dönemin Cumhurbaşkanı Kravchuk'a sormak var ama artık hayatta değil. Ama hayattayken şunları söylüyordu. Birincisi, tüm ama tüm fırlatma sistemleri Rusya'da bulunuyordu. Yani Ukrayna isterse bile bu silahları kullanamazdı. İkincisi, bu cephaneliği sürdürmenin büyük maliyeti vardı. Yeni egemenliğine kavuşan Ukrayna ise ekonomik olarak çok zayıftı. Üçüncüsü, Ukrayna'yı tehdit eden uluslararası izolasyon söz konusuydu. Hatta Kravchuk şöyle demişti. Clinton, Ukrayna'nın aksini yapması durumunda ekonomik yaptırımların başlayacağını söyledi. Yeni yeni kendine gelen Ukrayna'nın bir anda hem dünya hem de Avrupa için bir tehdit oluşturma lüksü yoktu. Yani Ukrayna'nın sahip olduğu nükleer füzeler A B D'nin topraklarını hedef alıyordu. Amerikalılar genç Ukraynalı demokrasinin nükleer saldırı olasılığından memnun değillerdi. Bunları gözden geçiren ve güvenlik garantileri alan Ukrayna yönetimi nükleer statüsünden vazgeçti. O zaman Ukrayna yönetimi bir saldırıya uğrayacağını düşünmüyordu. Bildiğin Ukrayna bir gün saldırıya maruz kalacağını düşünmemiş. Güvenmiş işte. <laughs> Bir de kime güvenmiş bakın. Rusya Federasyonu, Amerika Birleşik Devletleri, Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda. Gerçi daha sonra Çin Halk Cumhuriyeti ve Fransa'da ayrı açıklamalarla bu mütabakata katıldıklarını duyurdular. Onlar da Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne karşı güç kullanmayacaklarını, ekonomik baskı yapmayacaklarını garanti ettiler.
Ya ya ne demişler? Güvenme dostuna, saman doldurur postuna. Nitekim oldu işte. iki bin on dört yılında Kırım'ı ve Ukrayna'nın güneydoğu bölgelerini işgal eden Rusya, Budapeşte mütabakatı yükümlülüklerini ağır bir şekilde ihlal etti. Ukrayna'daki durumu önemli ölçüde istikrarsızlaştırma ve aslında uluslararası güvenlik sistemini yerle bir etti. Uluslararası güvenlik mimarisi diye bir şey kalmadı. iki bin on dört yılında Kırım'ın Rusya tarafından işgal edilmesiyle bağlantılı olarak Kırım'ın yerli halkı olan Kırım Tatar Türkleri kendilerine karşı baskıların uygulandığı zor bir durumda kaldılar. Ceza davaları açıldı, sistematik olarak gözaltılar, aramalar ve tutuklamalar yapılıyor. İnsanlar zorla sürgüne maruz kalıyor. Rusya Federasyonu Yüksek Mahkemesi Kırım Tatar halkının meclisini yasakladı ve onu ayrılıkçı bir örgüt olarak nitelendirdi. İşgalci ülke dördüncü Cenevre Sözleşmesi'ni ihlal ederek Kırım'da sekiz yıldır nüfus değiştirme politikası izliyor. Rusya'dan beş yüz binden fazla kişiyi Kırım'a getirip yerleştirdi. Özellikle Büyük Çarplı Savaş başladıktan sonra Rusya Silahlı Kuvvetlerine toplu askere alma yapılıyor ve insanlar reddederse haklarında ceza davası açılıyor. İşgalci ülke işgal altındaki Kırım'ı aktif olarak militarize ediyor. Peki mütabakat çalışıyor mu dersiniz? Çalışmıyor. Bugün Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yaptıklarına garantör ülkelerin yeterli şekilde cevap vermediğini söylemek için her ama her türlü nedenimiz var. En azından Büyük Çarplı Savaş başlamadan önce bu böyleydi. Belki ta iki bin on dört senesi Amerika ve Büyük Britanya garantör ülkeler olarak gereğini yapsaydı, Kırım işgalden kurtulmuş, Büyük Çarplı Savaş başlamamış, Rusya'daki totaliter rejim de çoktan çözülmüş olurdu. Sonuçta mütabakatın üçüncü paragrafında garantör ülkeler kendi çıkarlarına boyun eğdirmek için ekonomik baskıdan kaçınmaları gerektiği belirtilmesine rağmen savaş öncesi dönem boyunca Rusya Ukrayna'ya karşı çeşitli asimetrik savaşı yürütmüştü. Ama dünya buna dikkat etmedi. Rusya ise uluslararası nükleer güvenlik ve nükleer silahların yayılmasının önlemesi rejimlerini yok etti. Artık herhangi bir ülke uluslararası garantilere güvenmeyecektir. Rusya söz vermesine rağmen diğer ülkelerin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne tehdit oluşturduktan sonra garantör ülke olan A B D yeterli tepki vermediği nedeniyle uluslararası otoritesini de kaybetti.
Bütün bunları bir klasiğin sözleriyle bitirebiliriz. Rusya ile yapılan bir anlaşma suyun üzerinde yazılı olduğu kağıt kadar değeri yoktur. Bu videoyu kime göndereceğinizi biliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bir sonraki videomuz için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yaptığım işi beğeniyor ve bağımsız gazeteciliğe destek vermek istiyorsanız Patreon sayfama da abone olabilirsiniz. Linki burada belirtilmiştir. Görüşmek üzere.